Şimdi hemen yatırım finansmana Vahap Taştan'a döneceğim. Vahap, iyi akşamlar. Şimdi yavaş yavaş hafta sonuna doğru ilerlerken önemli bir zirve var. Önemli zirveler var daha doğrusu. Dolayısıyla yine Rusya-Ukrayna savaşını konuşacağız. Enerji belki çerçevesinde ama bunun dışında tabii ödemeler tarafı da enteresan bir şekilde e, ilerlemekte. Şimdi tabii bunun piyasaya yansımasına biraz bakalım. Hisse senetlerine ve tabii dolara ve tabii petrole.
Evet, e, aslında Amerikan verilerinden sen de bahsettin, P M I'lardan da bahsettim. Belki bir ufak bir parantez oraya açacağım ama tabii petrol fiyatlarının, enerji fiyatlarının genel çerçevede yükselişi ve Rusya'nın doğal gaz tarafında yeni bir misilleme yapması, bunu artık bir misilleme olarak düşünebiliriz. Yani bir ruble talebi yaratmak da aslında bir söz konusu ama en azından doları ve euroyu biraz daha dışarıda bırakmak isteyecek ödemeler içerisinde bir e, karar söz konusu. Bu da petrol fiyatları ve doğal gaz fiyatlarını yukarı çekiyor. Aslında amaç burada e, tabii ki e, ruble talebini arttırmak burada bir e, amaç olabilir ama e, genel çerçevede biraz daha e, enerji kozunu kullanarak Avrupa'yı sıkıştırmak isteyen bir e, Rusya var. Ve bunun karşılığında da aslında NATO toplantısı olması öncesi olmasında da zaten aslına bakarsan bir e, yani aşikar bir e, durum var. E, toplantı öncesinde en azından bir sinyal, bir uyarı vermek isteyen bir Rusya söz konusu. Bu tabii ki enerji fiyatlarını yukarı çekiyor ama biz yani bunun biraz daha suni kaldığı görüşündeyiz ki işte hafta içerisinde zaman zaman değerlendiriyoruz. C F T C verilerine baktığımızda hala e, yani yabancı e, yatırımcıların da büyük yatırımcıların diyeyim ben bu da ya da fonların diyelim e, vadeli tarafta pozisyonlanması daha çok short tarafta. Yani net long pozisyon sayısı azalıyor. Bu da şunu gösteriyor. Fonlar e, bu yükselişleri biraz daha kar satışı olarak değerlendirebilir. O yüzden ben petrol fiyatlarındaki genel yükseliş eğilimin çok uzun sürmeyeceğini ama normalleşme için de yani Brent petrol için işte bir doksan beş dolar bir de seksen beş dolar işte kabaca bir destek bandı çizecek olursak bu bölgenin altına şimdilik bir geri çekilme beklentim yok. seksen beş doksan beş bölgesinde bir dengeleme oluşabilir önümüzdeki dönemde ama ben şimdilik bu bandın altına açıkçası geçileceğini düşünmüyorum. Şimdi Rusya-Ukrayna krizinin ekonomik faaliyet etkisini yavaş yavaş görmeye başladık bugünkü P M I verilerinde. E, açıkçası beni şaşırttı. Yani hem Euro bölgesinde hem Amerika'da beklenti üzeri rakamlar aldık ama mesela Euro bölgesi P M I'da e, S and P'nin baş ekonomisti işte, e, e, yaptığı bir not var, yazdığı bir not var. O da şunu söylüyor. Mart'ta şartlar Şubat'a göre çok daha kötü ve önümüzdeki dönem biraz daha karanlık kalabilir. Bu Z I V Güven Endeksindeki alt detay aslında çok benziyor bana kalırsa. O yüzden Euro bölgesi için ikinci çeyreği biraz daha zayıf konuşabiliriz. Bu muhtemelen Avrupa Merkez Bankası politikalarına bir ölçüde yansıyacak. Ama Amerika için işler kısa vadede bir miktar e, yani kötü. Çünkü işte enflasyonist baskılar çok yüksek. E, tedarik zincirine ilişkin işte pandemi gibi bir e, krizi atlattıktan sonra hala devam eden bir tedarik zinciri sorunu var. Ama her iki ülke tarafında da ya işte Euro bölgesi ve Amerika için de bakacak olursak P M I'lardaki alt detaylar, metindeki alt detaylar şunu söylüyor. E, Covid'e dair riskler çok az. Bu da e, ülke ekonomilerini büyük ölçüde yukarı götürüyor. Şimdi biz bu tarafta e, biraz daha pozitif ayrışan tarafta kalmaya çalıştık ama tabii Rusya-Ukrayna krizi e, bizi oldukça olumsuz etkiledi. Özellikle şirketlerin fiyatlamaları üzerinde bir etki var. İşte e, günlük olarak baktığımızda zaten tarihi en yüksek e, kapanış seviyelerinden birindeyiz. iki bin iki yüz iki bin iki yüz elli bir direnç bandı çizecek olursak buralarda bir zorlanma bekliyoruz. Kısa vadede bir düzeltme ihtimali söz konusu olabilir. Biz tabii günlük tarafta trade önerilerimizi sürdürüyoruz. Haftalık bazda trade önerilerimizi sürdürüyoruz ama yukarı yönlü risklerin bir miktarda azaldığını söyleyelim. Yabancı çıkışı da devam ediyor. İşte bugün Merkez Bankası verileri de açıklandı. Son on yedi haftanın on altısında bir yabancı çıkışı var ki işte yabancı takas oranını da takip ediyoruz. Yani yüzde kırkların altındaki o aşağı yönlü hareketi sürdürüyor. Biraz daha yerlinin alıp sattığı bir e, piyasadayız. Hala bir yukarı potansiyel var. Yani endeks hedefimiz hala yukarıda. Şirketlere dair, bizim model portföyümüzde takip ettiğimiz şirketlere dair yukarı potansiyelimiz hala yüksek ama kısa vadede bir miktar daha e, durulma görebiliriz. E, sen de Merkez Bankası rezervleri üzerinden zaten bahsettin. T L tarafına baktığımda şu anda bir ve üç aylık opsiyon volatiliteleri biraz sakin ama biraz vadeyi yukarı çekersek altı ay ve bir yıl konuşacak olursak T L üzerindeki baskıyı burada görebiliyoruz. Bu da işte on dört elli kabaca ana destek, on dört seksen bir sonraki ara destek olarak kabul edecek olursak bu seviye üzerinde dolar T L'nin hareketini sürdürme ihtimalini biraz daha e, güçlü kılıyor e, diyebilirim Zeliha.
Vahap, çok teşekkür ederim. Şimdi araştırma masasına Çağlar'a gideceğim. Çağlar, biraz Vahap bahsetti. Yayının başına ben de bahsettim P M I'lerden. Fakat bir de ekonominin güveni, yani iş